Καλημέρα παιδιά. Yunanca'da aynı çekim grubunda olan ve işinize yarayacağını düşündüğüm birkaç cümleye bakalım bugün. Ξυπνάω στις εφτά κάθε πρωί. Ξυπνάω, bakın alfa omega ile bitiyor. Aynı agapao fiilinde çekimlendiği gibi birinci tekil şahıs, enestotas, geniş zaman, şimdiki zaman eki. Uyanırım, uyanıyorum. Ne zaman? Στις εφτά, yedide. S artı eti kuralı bakın. E, tis burada dişil kelimenin çoğul halinde eti eti stis, efta yedide. Κάθε her demek. Proi sabah. Her sabah. Κάθε πρωί. Στις εφτά yedide. Ξυπνάω uyanıyorum. Bir sonraki örnekte τι ρωτάς? Δεν σε καταλαβαίνω. Τι ne? Ρωτάς soruyorsun. Rotao fiili yine ξυπνάω fiilinde çekimlendiği gibi çekimleniyor. Ρωτάς diyoruz. Sen soruyorsun. Τι ρωτάς ne soruyorsun? Δεν σε καταλαβαίνω. Se seniydi. Ve olumsuzluk eki. Καταλαβαίνω anlamak demek. Καταλαβαίνω fiili de daha önceki kano meno fiilinde çekimlendiği gibi çekimlenir. Buna dikkat edin. Bunu o yüzden siyah yazdım. Aynı grupta değil. Daha önce ilk öğrendiğimiz grupta çekimleniyor. Καταλαβαίνω, καταλαβαίνεις şeklinde. Τι ρωτάς, ne soruyorsun? Δεν σε καταλαβαίνω, seni anlamıyorum. Φυσάει τον καφέ του γιατί είναι ζεστός. Burada da yine φυσάει bakın üçüncü tekil şahısın eki var. Φυσάει esmek demektir. Buradaki anlamı üflüyor. Neyi üflüyor? Τον καφέ του. Kahvesini üflüyor. Tu bakın üçüncü tekil şahısın eki onun. Γιατί çünkü açıklıyoruz burada. Είναι ζεστός. Ζεστός sıcak demektir. O kafes eril kelime olduğu için ζεστός sıfatı da kafes kelimesiyle uyumlu. Sıfatlar isimlere uyumlu oluyor demiştik. Burada φυσάει üflüyor. Neyi üflüyor? Τον καφέ. Etiyetiki bakın. Τον καφέ etiyetik halde. Buna dikkat. Bir sonraki örneğe bakalım. Πεινάω πολύ. Τι έχουμε για φαγητό? Πεινάω acıkmak demek. Yani açım. Πεινάω πολύ. Çok açım. Πολύ çok demek. Πεινάω bakın yine aynı grup. Ben. Τι έχουμε? Έχουμε sahibiz demekti. Φαγητό το φαγητόdur. Yemek, yiyecek aynı zamanda ya için demek. Ti de biliyoruz ne az önce söylediğimiz gibi. Τι έχουμε για φαγητό yani yemekte ne var? Yiyecek neyimiz var şeklinde. Neyim, yiyecek neyimiz var?
Çok açım, yiyecek ne var şeklinde. Κολυμπάτε πολύ καλά. Bravo σας. Κολυμπάω yüzmek demektir. Bakın ate ikinci çoğul şahısın eki. Siz diyoruz. Siz κολυμπάτε yüzüyorsunuz. Πολύ καλά çok iyi. Πολύ çok, καλά iyi. Buradaki καλά κολυμπάω fiiliyle uyumlu. Κολυμπάτε πολύ καλά. Çok iyi yüzüyorsunuz. Bravo sas. Bravo sas. Bravo size şeklinde. Bravo sas, bravo su, bravo tu şeklinde kullanılır. Burada ikinci çoğula hitap ettiğimiz için bravo sas. Μιλάς ελληνικά. Burada diyoruz ki Milas ikinci tekil şahısa sormuşuz. Yani sen. Μιλάς ελληνικά. Yunanca konuşuyor musun? Yani Yunanca biliyor musun derken bu cümleyi kullanıyoruz. Μιλάς ελληνικά. Πολύ λίγο. Burada da çok az. Πολύ λίγο. Yani çok az biliyorum, çok az konuşuyorum. Χτυπάει το κινητό. Μισό λεπτό. Χτυπάει hile de kullanılabiliyor. Kapayla da χτυπάει de kullanabiliyor. Χτυπάει το κινητό. Χτυπάει çarpmak demektir. Buradaki anlamında çalıyor. Ne çalıyor? Üçüncü tekil şahıs το κινητό. Cep telefonu anlamında telefon çalıyor. Μισό λεπτό. Daha önce görmüştük. Bir dakika. Yine χτυπάει de aynı grupta çekimlendiğini hatırlayalım. Σου ζητάω συγγνώμη. Συγγνώμη özür. Ζητάω dilemek demektir, istemek demektir. Buradaki anlamı artık senden özür diliyorum. Σου ζητάω συγγνώμη. Senden özür diliyorum. Yine su, mu, tu, tis şeklinde kimden özür diliyorsanız o tarafı yine ait ekinde yazıyorsunuz. Ζητάω, ben diliyorum. Συγγνώμη, özür, özür diliyorum. Τα παιδιά βοηθάνε τη μητέρα τους. Τα παιδιά çocuklar, çoğul halde bakın. Βοηθάνε üçüncü çoğul şahıs, yardım etmek demektir. Βοηθάνε yardım ediyorlar. Kime? Kime yardım ediyorsanız onu etiyetiki yani i halinde yazıyorsunuz. Burada çocuklar annelerine yardım ettiği için τη μητέρα τους. Τη μητέρα kelimesini i halinde yani etiyetiki halinde yazdık. Τους da onların. Annelerine τα παιδιά, βοηθάνε, τη μητέρα τους. Son olarak da περπατάμε στην παραλία τα απογεύματα. Burada da diyoruz ki yürüyoruz. Περπατάμε yürümek demektir. Biz yürüyoruz. Περπατάμε nerede? Στην παραλία. Sahilde.
Τα απογεύματα öğleden sonraları şeklinde. Bu da τα απογεύματα çoğul halde. Ne zaman yürüdüğünüzü söylüyorsunuz. Evet. Ξυπνάω, ρωτάω, φυσάω, πεινάω, κολυμπάω, μιλάω, χτυπάω, ζητάω, βοηθάω, περπατάω. Sözlükte geçici şeklinde bu, bu şekildedir. Ξυπνάω, uyanmak şeklinde. Hepsi aynı grupta olduğu için aynı çekimleniyor. Ao, as, a'yı şeklinde devam ediyor. Bu kurala dikkat ediyoruz. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!